Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Şekil Sarp Esla'ların evde saklambaç videosu çekiyoruz. Değil mi? Gel Sarp. Şimdi ebemiz benim arkadaşlar.
O zaman sen telefonu tutacaksın. Her ebe telefonu tutuyor.
Tamam. Dur.
Sarp gel hadi gel.
Ve başla.
Çıkar şunu çıkar.
otuz. Bakalım bakalım nereye saklanmışlar. Merhaba Sarp. Koltuğun altına girmiş.
Böyle böyle.
Ebe arkadaşlar. Şimdi cimi İslacığımı bulacağız. Ebeledim. Mutfakta değil sanırım. Evet arkadaşlar.
Ama şey, ebe, ebeyen, ebe var ya. İlk ebeyen kişi ona yardım ediyor.
Tövbe tövbe oyun yeri.
Ben de.
Hayır etmiyor Sarp.
Tamam.
Kesin tuvalete gitti arkadaşlar.
Nereden bildin lan?
Evet.
Nereden bildin?
Arkadaşlar ebeledim. Al hadi çek. Kendine bakıyor aynadan.
Hayır ben.
O ebe ya.
Ben sisli park.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Son, son, son.
Ay Gazlandım. Bir beni çeksene.
Hayır, öpücüğüm. Ne diyor? Evet, Esra'mıza bak.
Hadi gel. Bul bak abla nerede. Aşkım neredesin? Burada yok. Mutfakta asla yoktur. Kapı zaten kapı. Kapı arkasında hiç yok. Aramayacağım.
Eşek.
Yok.
Yok.
Bak oradaymış salak. Şunu şuraya koyalım. Gözümün önünde.
Ana işte. Üç tane bulmuş.
Ne diyor? Ben oturacağım.
Buraya bakacaktın değil mi? Ama
Ya. Ya kafan görünüyor mu? Çok çirkin geldi. Bu arada kafan görünüyor ve ben seni saklamak için.
ebe. Ama niye biliyor musun? Çok çişim gelmişti.
Bulur bulmaz tuvalete gideceksin.
Evet. Ay.
Dans. <laughs> Hadi ben de seni çekeyim, ver. Ben ne yapayım? Yok, Hazel ebe, Hazel.
Sen?
Ben ebeledim ya, çıktım ebeledim. Sarpçığım. Bir de ekranı büyütmüş.
Ben ekranı küçülttüm.
Lan tipini herkes gördü az önce. Burada balon kuşumuz var. Burada benim Pikachu resmim var. Bunların ikisi evli.
Ya hiç ebe olmam, oldurmam da. Beklediniz mi beni? Ne yapıyorsun kız?
Sen ebesin. Ben ebeledim.
Niye ben?
Ben şurada dolabın... Bak Sarp, ben böyleyim tamam mı?
Ha.
Sarp beni görmeden şuraya gitti. Ben de böyle ebeledim.
Ekrana ne yaptınız kız?
Ekran, ekranı küçülttük.
Tamam, düzeltme.
Ne yapayım?
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, otuz. Sağım solum sıvı saklamayan ebe. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Arkadaşlar arıyorum. Buralarda değil. Demek ki sesleri geliyor zaten bunların. Bakalım. Ha, geldi. Çok konuşmayın, sesiniz geliyor. Şöyle bir bakınalım şuraya. Nereden? Nereden çıktın? <laughs>
Nereden çıktığımı göstereyim.
Gö- gördüm ki çalışma masasının altından çıktın. Şimdi sar
Sarp asla bulamayacağım. Sarp'ı ben bir kere gördüm o kadar. Oo, soğuk şu an. Güzel. Soğuk, çok soğuk.
dolabın içine bakalım.
Donuyorum. Donuyorum. Bu odanın içinde değil bu arada.
Ay bu buranın
Dolu dolu.
dolu mu?
Ha dolu. Kap. Buranın neden ışığını kapatıyorum?
Buradan balonun sesiymiş ya. Kimse yok ki.
Yokmuş.
Bakalım arkalar. Burada mı? Kime selam dedin kız?
Selam canım aşk. Bir bana baksınlar. Arkadaşlar yeni tırnak yaptırdım. Buraya da giremez.
Ben takayım bir tanesi.
Bak.
Dur.
Birini de Sarp'a vereceğim bulabilirsem. Hadi uçalım. Uçacaksın.
Neredeler ya? Burada böyle girecek bir yer var mı?
Yok abi. Burada benim dolabım var. Ayakkabı dolabım. Burayı asla giremez.
Burada da değiller arkadaş. Neredeler? Kas çalışıyorum. İpucu versene. <gasps> Dur, Eslem'in dolabında.
Oo. Bu odada bir yerde. İpucu ver dedim. Dolaba da giremem.
Dolaba bakalım arkadaşlar.
Ben saklanacağım yeri buldum bu arada. Evet değilim. Aslında.
Durun, durun burada bu kesin bu.
Oha, oraya sığamazlar.
Aa.
<laughs> Aslında sen benim yanımda oraya geçtin.
Ben niye benimle aynı yere saklandım?
Yani saklanacak yer yoktu bu arada.
Evet. Aa, tırnak.
Cidden ebeledi, sen ebesin.
Aa, unuttum.
<laughs> Sarp bu senin ablan taktı. Kardeş takım oldum.
Tamam, hadi sayıyorum.
Dur arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar Ludo'yu bilen oyunu öbürkü videomuzda o olacak. Hadi gör.
otuz sağım solum sobe saklamayan ebe. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Gördüm arkadaşlar. Ebe.
Ay ya.
Çok kötü yakalandın Sarp'cığım. Arkadaşlar şuradan şuraya kapının arkasına geçiyordu. Geçerken gördüm. Şimdi
Ay çok selam. Güzel
şimdi ışığı açalım arkadaşlar. Kesin Eslem'in dolabında. <laughs> Ebe kapat.
<laughs> Dolabı açın açın.
Dur aç bir nerede olduğunu göster. Nerede?
Ama çabuk ebe.
Ebe.
Ben.
Sarp ebe.
Sen hiç ebe olmadım, fark ettiniz mi?
Ne?
Ben hiç
Otuz. Hadi bakalım ne gidersiniz. Yapıyorum. Gebek.
Hayır ebeledim.
Ya. Kameranın yerinde böyle oynuyormuş.
Ben ablamın nerede olduğunu biliyorum. Ben aa, bir göster şuraya. Şuraya göster. Ben buraya girmiştim. O gün saklambaçta ben küçük dolaba girdim. Bir göster. Ben buna girdim. Çok kolay bir şeydi hayatımdaki.
Bunlar hiç yok. Nerede acaba?
Ben ipucu ver.
İpucu ben yerini bilmiyorum ki aslında. Biliyorum dedim ama. Ben yer buldum bu arada.
Nerede?
Cidden nerede lan? Kız nerede?
Yahu. Ay.
Oh, buraya da siyah bozuldu. Dolaba bak dolaba. Dolaba. <laughs>
Evet.
Eve diyelim. Yine eve diyelim.
Ver.
Bu buradaki...
otuz sağım solum sobe saklanmayan ebe. Ya selam.
Sen duy.
Ebe. Evet. Ebeledim bu arada.
Ben de sayıyorum sadece.
Ne?
Ben de sayıyorum sadece.
Ne yaptın?
Bak böyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ne olmuş ki?
E görüyor. Hayır görmüyorum. Ben ekrana bakıyorum nasıl çıkıyor diyor. Ha. Ben de öyle. Selam.
<laughs> Nereye girmiş baksana. Aa, evet. Evet.
Evet arkadaşlar.
Ya Sarp'ın yerine ben ebe olayım mı? Hiç ebe olmadım.
O. Bir.
Esra dur bir.
Sayarken şöyle durdu. Sağım solum sobe saklanmayan ebe.
Where are you? <laughs> Evet ya, ya kapının haline düzgün koy bari.
Ya
<laughs> Nasıl olmuşum birader? Bir yorum vardır.
Hazır.
<laughs> Kim attı onu?
Ben. Hazır.
Orada değil. Şu an burada. Yok.
Aslanın koltuğu da ne? Ben burada çıkarsan abi.
Hmm. Where are you? Where are you? Lan nerede bu kız? Ben dolaplara hiç bakmadım. Dolaba bak. Yok. <laughs> Evet. <laughs> Sarp Epe. Alın, alın.
Benim banyo.
Lan ne yapıyorsun?
Ha? Hadi kapat. yirmi dokuz otuz sağım solum sobe saklanmayan ebe.
Din dun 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 din dun dun.
Beni kırdın değil mi? Beş.
<laughs> Evet. Oradan Kocaman belin gözüküyor. Yani ben öpeyim, o da ebe olunca mutluluktan ölüyorum. Balon, balonu ver.
Kapı
Evet.
Bana ver bana.
Ha, evet. Ver. Kapı gel. Otuz. İlk buraya bakacağım. İlk otuz. <laughs> Balonu bırak dedik yani. Balon. Ebe.
Ne yapayım?
Hazel'cim bu arada son tur annem telefonu ver dedi. Artık benim telefondan video çekeceğiz. Her yere bakıyorum. Tuvalete bile bakıyoruz.
Ha,
Bir şey diyeceğim. <laughs>
Ya! Ya! Ama çok iyi saklanmışım.
Ya kapı sesi duydum. O yüzden.
Ama çok iyi saklanmışım değil mi?
Son turdu bu arada.
Ah, gel o zaman.
Hadi Ludo oynayalım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok güzeldi. Aşağıdan abone olmayı, like at, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın.
Kendine basmayı. Yorum. Yorum.
Unutmayın.
Yani takip.
Dur. En çok kimi kimin ebe olduğunu sevdiğiniz yorumlara yazın. Bay bay. Bir de kanal kanalımıza da abone olun.
Bye.
<laughs>
Evet.
Bay
Benim arkadaşlarımız açayım artık.
Bay bay.
Hadi gel.